İyi akşamlar de.
Nasıl oldu ya?
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Emel ablamız sağ. Peruş. Baba. Sarı.
Berruş uyandı. Bu akşam şöyle bir Berra'yı göstereyim size. Herkese çok teşekkür ederiz. Bize bu akşam destek olduğunuz için, umut olduğunuz için. Bak ben uyandım de.
Emel abla oğlum saat yakışıyor.
Bal surat diyorlar sana. Bak sana bal surat diyorlar.
Bay bay yap bakayım hadi.
Numaradan da ağlamayı öğrendi.
Kızdın mı bana? Al.
Suluğunu istiyor.
Al. Tut bakayım. Hadi.
Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Berra uyandığı için yayına veda etmek zorundayım. Hepinizden Allah razı olsun. Çok ama çok teşekkür ediyorum bu akşam için. Her akşam bizi yalnız bırakmıyorsunuz.
Bir bay.
Çok özledik Berra seni diyorlar bak. Berra çok özledik seni diyorlar bak. Teyzesinin balı diyorlar sana Berra.
Kızdırayım.
<laughs> Ver ver.
Sesi de çıkmıyor kuzum benim. Kuzum işte. Al bakayım.
Bak herkes seni çok seviyormuş. Bir kere öp yerime diyorlar. Öpeyim mi seni? Ben iyi olacağım.
Bak suyu biraz tutamıyor görüyor musun? Bak. Destekliyor.
Tuttuğunu zannediyor ama bakar mısınız? Tuttuğunu zannediyor, sıkıyor sapını ama tutamıyor. Berra. Ağzını bile bulamıyor, kurban olduğum. Biraz da sohbet edelim.
Ver.
Şu virüs olmasa gelip ısıracağım seni diyor. Bak Şeyma teyze.
Eh. Bana bir süt ısmarlaydı.
Ay çok hırlaması var.
Biraz bağır hadi ciğerlerin açılsın.
Ne kadar toplandık? Abla açık var. dört yüz altmış dört bin eurodayız. dört yüz altmış dört bin eurodayız. Şu an için yüzde yirmi ikiyiz. İnşallah bir an önce sağlığına kavuşsun. İyi akşamlar, hoş geldiniz. İyi olacak zeytin gözlüm demiş. İnşallah teyzesi. İnşallah. Kampanyadan bir süt ısmarlayalım Berra'ya. Evet, yetmiş altı kişiyiz. Tekrardan kermese devam edelim mi? Berra uyandığı için biz geldik ama. Emzik. Kalkmak mı istiyorsun? Hı. Arkadaşlar, e, Berra'nın yirmi dokuz Ocak'ta online doğum günü var. Hepinizi online doğum günümüze bekliyorum. Çok güzel sürprizlerimiz var. Cumartesi günü olan yayınımıza da bekliyoruz. Yat bence sen. Rana'cığım emzik verir misin anneciğim? Evet, Berra'ya süt ısmarlamak isterseniz en azından boş durmayalım. Uuu, seksen sekiz kişi olmuşuz. Rana al istersen.
Sen çoğalıyor.
seksen sekiz kişi olmuşuz. Herkes <laughs> Tamam, emzik ver. Rana'ya gitmek istemiyor. Rana alacak diye. Al bakalım. Susturucu geldi.
Şu.
Selamlar, iyi akşamlar, hoş geldiniz. Ee, kermesi ara verdik biz. Berra uyandığı için ama boş durmak da istemiyoruz. Buradan Berra'ya süt ısmarlamak isterseniz bekliyoruz.
Şu.
Ramazan istersen birkaç ürün buraya getir, ben göstereyim.
Ya istedikleri bir şey varsa söyle getir.
Arkadaşlar kermesten istediğiniz ürün varsa hemen buraya getirip gösterebiliriz. Lütfen Berra'ya destek olun. S M A'lı bebeklerin tip bir olanların hiçbirinin zamanı yok. Lütfen bu bebeklere destek olun. Hadi bay bay yap. Bay bay. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Gel. Kuzum benim.
Enver abla orada mı?
Biz kampanya başlattığımızda Berra dört buçuk aylıktı. Küçücük, hiçbir şey bilmeyen, hiç dünyadan haberi olmayan bir bebekti. Maalesef Berra on gün sonra bir yaşına girecek ve biz hemen hemen neredeyse sekiz aydır kampanya yapıyoruz. Ee, el mi sallıyorsun Berra diyorlar. Evet. Bir de arabanın taklitini yapıyordun ya. Iıı, yap. Araba nasıl yapıyor Berra? Ay eyvah. Allah korusun emzik çıkıyordu. <laughs> Allah korusun emzik çıkıyordu.
Bir arayı bedava yaptıracak. Ondan da bahsedelim.
Evet.
O kuzum.
Attım süt onun dekontunu demiş Tülay teyzesi. Çok teşekkür ediyoruz. Bak.
Buraya mı geleceksin?
Ay Berra, Berra.
Ama seni özlemişler değil mi?
Seni yiyeceğim Berra diyor bak Berra. Hemen emziğini, emziğini.
Şöyle işte şöyle.
sekiz aydır kampanya sürdürüyoruz. Ve bu süreçte inanın artık çok yorulduk. Toka elli T L, süt yirmi T L demiş. En azından kam, e, kermes açamıyorum şu anda Berra uyandığı için. Sizler de bize Berra'ya doğum günü hediyesi bağışlamak isterseniz Berra'ya alt tire Umut, hemen ben onu aşağıya bırakayım.
Ne oldu?